Modern hayatın acımasız koşusu. Stoacılığa dayalı günlük alışkanlıklar benliğimizde huzur ve dayanıklılık sağlayabilir. Büyük stoacı filozoflardan biri olan Marcus Aurelius'un bilgece dediği gibi, mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Her şey düşünce tarzınızda ve içsel olarak sizdedir. Antik Yunan'da ortaya çıkan stoacılığın zamansız bilgeliği, çağdaş varoluşun karmaşıklıklarını yönlendirmek için bir plan sunar. Stoacı prensipleri günlük rutinlerimize dahil ederek daha dengeli ve bilinçli bir yaşam tarzı geliştirebiliriz. Zorluklarla, sakinlikle yüzleşme yeteneğimizi artırırız. Bilinçli farkındalık pratiği yapın. Her saatte bilinçli bir anla başlayın. Derin bir nefes alın, şu anki anıda kendinizi merkezleyin ve düşüncelerinizi ve duygularınızı yargılamadan kabul edin. Epiktetus, başka bir etkili stoacı filozof olarak bir kez belirtti. Dış koşullarımızı seçemeyiz ancak her zaman onlara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Bu uygulama, stoacı prensiplerle uyumlu olup, zihnin farkındalığını ve kontrolünü vurgulamaktadır. Önümüzdeki gün için bir temel oluşturmak. Erdemlere odaklanın. Her saat birkaç dakika stoacı erdemler üzerine düşünmeye ayırın. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Eylemlerinizin bu prensiplerle uyumlu olup olmadığını düşünün. Gün boyunca bir amaç ve etik davranışları teşvik edin. Aristoteles, stoacılığa büyük etki eden bir filozoftu. Üstünlük, eğitim ve alışkanlıkla kazanılan bir sanattır. Erdem veya üstünlüğe sahip olduğumuz için doğru şekilde hareket etmiyoruz. Doğru şekilde hareket ettiğimiz için erdem veya üstünlüğe sahibiz. Yaptığımız şeylerin tekrarıyız diye belirtmiştir. Bu yansıtıcı uygulama, erdemli bir yaşam sürme konusundaki bağlılığınızı artırır. Değişmezliği kabul et. Stoacılık, hayatın geçici doğasını kabul etmeyi teşvik eder. Her saat, zorlukların ve sevinçlerin geçici olduğunu hatırla. Stoacılıktan önce yaşamış bir filozof olan Heraklitus, tek sabit değişimdir, şimdiki anın geçiciliğini kucakla, dayanıklılığı ve sonuçlardan bağımsızlığı geliştir şeklinde güzel bir şekilde ifade etmiştir. Bu zihin durumu değişimi, hayatın akışına ve akışına daha derin bir takdir sağlar. Şu anki göreve odaklanın. Elinizdeki göreve tamamen odaklanın. Marcus Aurelius'un tavsiyesi olarak, mutlu bir hayat için çok az şeye ihtiyaç vardır, hepsi düşünme şeklinizde ve içsel olarak sizdedir. Stoacılık bize dikkat dağıtan şeylerden kaçınmayı ve eylemlerimizde mevcut olmayı öğretir. Bu da verimliliği teşvik eder ve işimizle daha derin bir bağlantı kurar. Şu anki anıya kendinizi kaptırarak çabalarınızın kalitesini artırır ve süreçte tatmin bulursunuz.
Amaçlar belirleyin. Görevlere dalış yapmadan önce, önümüzdeki saat için net amaçlar belirleyin. Ne elde etmeyi amaçladığınızı ve dış etkenlere bağlı olmaksızın sakinliğinizi nasıl koruyacağınızı bulun. Stoacılık üzerine yazılarıyla tanınan Seneca, bize hatırlatır. Gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şimdiki anın tadını çıkarmaktır. Bu, karşılaşabilecek zorlukları yönetmek için proaktif bir yaklaşım sağlayan stoacı kavramıyla uyumludur. Şükran pratiği yapın. Her saatte getirdiği fırsatlar ve zorluklar için şükranınızı ifade edin. Seneca, gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şimdiki anın tadını çıkarmaktır diyor. Stoacılık bize sahip olduklarımızı takdir etmeyi öğretir. Günlük hayatın iniş çıkışları arasında memnuniyet ve olumlu bir zihin durumu geliştirmek. Şükran alışkanlığı edinmek. Epiktetus bize hatırlatıyor, daha iyimser ve dayanıklı bir bakış açısına katkıda bulunmak için kısa molalar alın ve saatlik rutininize kısa molalar ekleyin, zihninizi ve bedeninizi yenileyin. Seneca'nın bilgece söylediği gibi, gereksiz yere acı çeken, gereksiz yere acı çeker. Stoacılık, denge ve kendinize dinlenme anları tanımanın önemini vurgular. Gün boyunca üretkenlik ve iyi olma durumunu teşvik edersiniz. Bu mola anları, kendinizi yavaşlatmanızı ve tükenmişlikten kaçınmanızı hatırlatır. Stoacı duraklamayı benimseyin, karşılaştığınız zorluklar veya yoğun duygularla karşılaştığınızda stoacı duraklamayı uygulayın. Bir adım geri çekilin, durumu rasyonel olarak değerlendirin ve düşüncesizce tepki vermek yerine bilgelikle yanıt verin. Epiktetus'un tavsiyesiyle iki kulağımız ve bir ağzımız var, böylece konuştuğumuzun iki katı kadar dinleyebiliriz. Bu bilinçli duraklama, daha iyi karar verme ve duygusal kontrol sağlar. Ölçülü ve düşünceli hareket etme stoacı idealleriyle uyumlu olur. Değerleri önceliklendirin. Her saat önceliklerinizi yeniden değerlendirin. Eylemlerinizin temel değerlerinizle uyumlu olduğundan emin olun. Stoacı düşünceyi güçlendirerek erdem ve etik prensiplerle yaşamayı sağlayın. Bu saatlik düşünce, derin amaç duygunuzla uyumlu kararlar almanızı sağlayan bir pusula görevi görür. Kontrol edilemez olanı kabul edin. Kontrolünüz dışında olanları kabul etme stoacı kavramını benimseyin. Epiktetus'un uygun bir şekilde ifade ettiği gibi, dış koşullarımızı seçemeyiz, ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Her saati sonuçlara bağlılıktan kurtulma fırsatı olarak kullanın. Stresi azaltır ve içsel bir huzur duygusu geliştirir. Bu uygulama zorlukları zarafet ve dirençle aşımınıza odaklanmanızı sağlar.
Öz refleksiyon yapın. Her saat birkaç dakika öz refleksiyona ayırın. Eylemlerinizi, düşüncelerinizi ve tepkilerinizi düşünün. Seneca'nın tavsiye ettiği gibi, ölümden korkan biri asla yaşayan bir adamın yapabileceği bir şey yapmaz. Bu iç gözlem pratiği, stoacı öz farkındalık ve sürekli gelişim vurgusuyla uyumludur. Davranışlarınızı düzenli olarak inceleyerek kişisel büyüme ve gelişim için alan yaratırsınız. Başkalarıyla bağlantı kurun. Her saat, meslektaşlarınız, arkadaşlarınız veya ailenizle bağlantı kurmaya zaman ayırın. Seneca'nın belirttiği gibi, gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şimdiki anın tadını çıkarmaktır. Stoacılık, sosyal bağların önemini vurgular ve bağlantıları geliştirerek destek sistemini güçlendirir ve genel refahınıza katkıda bulunursunuz. Bu kişiler arası anlar, insanlığın birbirine bağlılığının bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Dayanıklılığı geliştirin. Stoacılık, zorlukları büyüme fırsatları olarak görmemizi öğretir. Marcus Aurelius'un bilgece dediği gibi, mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Hepsi düşünme şeklinizde ve kendinizde bulunur. Her saat, öğrenmeyi ve uyum sağlamayı teşvik eden bir zihniyetle zorluklara yaklaşarak dayanıklılığı geliştirin. Bu olumlu yaklaşım, sizi kişisel gelişim için engelleri aşmaya güçlendirir. Tüketimde ılımlılık. Eylemlerinizde ve tüketim alışkanlıklarınızda ılımlılığı uygulayın. Seneca'nın bilgece söylediği gibi, kısa bir süre yaşamamız değil, onun çoğunu boşa harcamamızdır. Stoacılık, aşırılıklardan kaçınmayı ve iç disiplin duygusu geliştirmeyi teşvik eder. Bu ılımlılığa saatlik olarak bağlılık, uyumlu ve sürdürülebilir bir yaşam tarzına katkıda bulunur. Dengeli olmayı uygulayın. Dış koşullardan bağımsız olarak iç huzuru korumayı uygulayın. Epiktetus'un bilgece dediği gibi, dış koşullarımızı seçemeyiz, ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Stoacılık, hayatın iniş çıkışlarını dengelilikle yönetmeyi öğretir, duygusal dayanıklılığı teşvik eder. Bu saatlik uygulama, sakin ve sakin bir zihin durumu sürdürmek size zorlukları netlik ve zarafetle karşılama gücü verir. Bilgelik arayışında bulunun. Her saat bilgi ve bilgelik edinmeye zaman ayırın. Seneca'nın önerdiği gibi, gereksiz yere acı çeken, gereksiz yere daha çok acı çeker. Stoacılık sürekli öğrenmeyi değerli bulur ve düzenli olarak bilgelik arayışıyla kişisel ve entelektüel gelişimi teşvik edersiniz. Bu ömür boyu öğrenme taahhüdü, stoacı ideallerle uyumlu olup, kendini geliştirme ve daha tatmin edici bir yaşam için bilgelik arayışını destekler. Doğayla bağlantı kurun.
Her saat doğal, dünyayla bağlantı kurmak için bir mola verin. Seneca'nın bilgece belirttiği gibi, gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şimdiki anın tadını çıkarmaktır. Stoacılık doğanın terapötik etkilerini tanır ve rutininize doğanın anlarını dahil ederek refahı ve birlik duygusunu teşvik edersiniz. Bu kısa doğa molası, ilham ve yenilenme kaynağı olarak hizmet eder. Empati gösterin. Her saat başka insanlarla empati kurmak için bir an ayırın. Seneca, daha çok korkarız ve hayal gücünden daha çok gerçekten acı çekeriz diye belirtir. Stoacılık insanlığın birbirine bağlılığını vurgular ve empati göstererek daha anlayışlı ve şefkatli bir dünya yaratırsınız. Bu uygulama toplumsal birlik duygusu oluşturur ve stoacı fikre katkıda bulunur ki hepimiz paylaştığımız insan deneyiminde birleşmişiz. Uykuya hazırlanın. Her saat sona ererken, dinlenmeye bilinçli bir şekilde hazırlanın. Günü düşünün, şükran ifade edin ve huzurlu bir zihin kavramını benimseyin ve huzurlu bir uyku için geçiş yapın. Marcus Aurelius, mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Hepsi kendinizde ve düşünme şeklinizdedir, der. Bu gece ritüeli yenilenme için zemin hazırlar. Böylece yenilenmiş bir berraklık ve amaca uygun bir şekilde, yeni güne hazır bir şekilde uyanırsınız.